Bir akıllı telefon hayal edebiliyor musunuz? Güç kavramını yeniden tanımlayan, gelişmiş yapay zeka, profesyonel seviyede bir kamera ve ilk andan itibaren sizi etkileyen bir ekran sunan, işte Samsung Galaxy S25 serisi tam olarak bunu sağlıyor. Daha premium bir tasarım, benzeri görülmemiş performans ve dramatik şekilde geliştirilmiş bir fotoğrafçılık deneyimi ile S25, yeni bir amiral gemisi telefon neslinin başlangıcını işaret ediyor. Bu videoda, en iyi özelliklerini, en güçlü teknik detaylarını ve Galaxy S25'in 2025'in en etkileyici akıllı telefonlarından biri olarak neden öne çıktığını inceleyeceğiz. Ocak 2025'te duyurulmasından ve aynı yılın Şubat ayında ticari olarak piyasaya sürülmesinden bu yana Galaxy S25 serisi, amiral gemisi pazarına güçlü bir rekabetle girdi ve kamera performansı, ekran kalitesi ve yapay zeka destekli yazılım özelliklerinde somut iyileştirmeler sundu. Bu makalenin amacı, serinin teknik özelliklerine kapsamlı ve odaklı bir genel bakış sunmak, onu diğerlerinden ayıran özellikleri göstermek ve gelişmiş bir akıllı telefon deneyimi arayan kullanıcılar için neden mükemmel bir seçenek olabileceğini açıklamaktır. Tasarım ve ekran, önde gelen görsel deneyim. Samsung, S25 serisinin zarif bir tasarım dilini korumasını sağladı. İnce çerçeveler, dayanıklı cam ve birden fazla renk seçeneği. Tüm modeller, değişken yenileme hızlarına, 120 Hz'e kadar, sahip dinamik LTPO AMOLED 2X ekranlar ve HDR10+ desteği sunar. Bazı teknik özelliklerde 2600 nit'e kadar yüksek tepe parlaklığı sağlanır. Bu, doğrudan güneş ışığı altında bile mükemmel okunabilirlik ve görüntü kalitesi sunar. Ultra model, serinin en dayanıklı koruması olan Corning Gorilla Armor 2 ile korunurken, diğer modeller varyanta bağlı olarak Victus veya cam seramik kullanır. Bu ekran teknolojisine verilen önem, anında lüks ve premium bir görsel kalite hissi verir. Performans ve işlemci, kaputun altındaki güç. S25 serisi, bölgeye göre değişen gelişmiş chipsetler, yüksek performanslı Qualcomm veya Exynos işlemciler ve modern RAM ve UFS 4.0 depolama teknolojileri ile donatılmıştır. Bu, ağır uygulamaları ve oyunları düşük gecikme süresi ve etkili çoklu göreviyle sorunsuz çalıştırmayı garanti eder. Samsung ayrıca asıl yönetim ve pil optimizasyonunu iyileştirerek cihazın uzun süreler boyunca yüksek performans sunmasını sağladı. Kamera, özellikle Ultra modelde büyük bir sıçrama. S25'in en dikkat çekici gücü, özellikle S25 Ultra, kamera sistemidir. S25/S25 artı modelleri, 50 MP ana sensör, ultra geniş açı lens ve seçili varyantlarda 3x telefoto lensi ile gelir. Ultra ise, geliştirilmiş görüntü işlemi ile 200 MP ana sensöre ve 5x optik zoom sunan periskop lens dahil çoklu telefoto sistemine sahiptir. Ayrıca farklı zoom seviyelerine sahip başka bir telefoto lens bulunur. Bu yapı, uzaktaki nesneleri yüksek detayla çekmeye esnekliği sağlar. Pro Visual Engine ve Galaxy A, pozlamayı iyileştirir, gürültüyü azaltır ve doğal renkler sunar. Bu da S25'i fotoğrafçılık ve videografi için güçlü bir rakip haline getirir. Pil ve şarj, kapasite ve hızın pratik dengesi. Pil kapasiteleri modele göre değişir. Standart S25, 4000 mAh. S25 artı ve S25 Ultra, Ultra'da 5000 mAh'a kadar. Şarj hızları da farklıdır. Bazı modeller 45 Watt kablolu şarjı destekler. Standart model 25 Watt'a kadar destekler. Qi2 kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj dahildir. Gerçek kullanımda bu denge, tasarımı etkilemeden iyi bir pil ömrü sağlar. Ultra model en uzun pil ömrünü ve en hızlı şarjı sunar. Yazılım ve yapay zeka. Sadece bir arayüzden daha fazlası. Cihazlar, Android tabanlı Samsung One UI ile gelir. S25 ile Samsung, Galaxy özelliklerini genişletti. Gelişmiş fotoğraf düzenleme, sahne farkındalığına sahip kamera iyileştirmeleri, Galaxy ekosistemi üzerinden sorunsuz cihaz etkileşimi, paylaşımlı depolama ve bulut kontrolü gibi. One UI 8.5 Beta, hırsızlık koruması ve başarısız kimlik doğrulama kilidi gibi yeni güvenlik ve paylaşım özellikleri ile yapay zeka destekli düzenleme araçlarını tanıttı. Bu da S25'i günlük kullanımda daha akıllı bir asistan haline getirir. Bağlantı ve ek özellikler. S25 serisi en son bağlantı standartlarını destekler. Bazı modellerde Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, bazı varyantlarda hassas cihaz takibi için UWB, Samsung, IP68 su ve toz direnci gibi dayanıklılık standartlarını ve ekrandaki parmak izi okuyucu, jiroskop ve pusula gibi gelişmiş sensörleri korudu. Ultra model ayrıca Galaxy Note serisi gibi S Pen'i destekler. Bu, yaratıcı kullanıcılar ve profesyoneller için caziptir. Galaxy S25'i öne çıkaran özellikler, temel farklılıklar. Gelişmiş kamera sistemi, Ultra'da 200 MP artı çoklu telefoto lensler, profesyonel düzey mobil fotoğrafçılık, Özellikle zoom severler için olağanüstü parlak LTPO ekran, izleme ve oyun için mükemmel, değişken yenileme hızıyla pil ömrü iyileştirilmiş, derin ağ ve yazılım entegrasyonu, Galaxy AI ve geliştirilmiş One UI otomatik fotoğraf düzenleme, hızlı paylaşım ve artırılmış güvenlik sağlar. Gelişmiş şarj seçenekleri ve optimize edilmiş piller, tüm modellerde dengeli yapı, ultra maksimum dayanıklılık sunar. Premium dayanıklılık ve yapı kalitesi, geliştirilmiş koruyucu malzemeler ve ekran koruması düşmelere ve çizilmelere karşı direnci artırır. Kimler satın almalı? İçerik üreticileri ve fotoğrafçılık profesyonelleri. S25 Ultra, her ışık koşulunda yüksek kaliteli fotoğraf ve video çekmek için güçlü bir araçtır. Dengeli bir cihaz arayan kullanıcılar, S25 veya S25 artı, mükemmel ekran kalitesi, performans ve pil ömrü sunar. Ultra'ya göre daha uygun fiyatlıdır. Samsung ekosistemi hayranları, cihazlar arası sorunsuz entegrasyon, kolay paylaşım ve bulut senkronizasyonundan faydalanır. Sonuç: Samsung Galaxy S25 serisi, Samsung'un amiral gemisi evriminde önemli bir adımı temsil ediyor. Güçlü kamera yükseltmeleri, üst düzey ekran kalitesi ve günlük kullanımda derin ağ entegrasyonu arasında bir denge. İster profesyonel bir kullanıcı olun, ister güçlü performans, dayanıklılık ve akıllı özellikler sunan premium bir akıllı telefon arıyor olun. S25 cazip bir paket sunuyor. Teknik detaylara önem veren kullanıcılar, farklı modellerin S25, S25 artı, S25 Edge, S25 Ultra, kesin teknik özelliklerini karşılaştırmalıdır. Çünkü bu farklar nihai kararı etkileyebilir. Videonun sonunda umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.